Hey millet, Korsika restoranındayım.
Hayır, durun, ne yapıyorsunuz?
Bu adam benim şişmanlığımla dalga geçiyor.
Hayır, bu aklımın ucundan bile geçmez.
Buraya asla gelmeyin.
Bu doğru değil.
Burası berbat.
Bakın, bu kesinlikle doğru değil.
234 Trot Bulvarı. Bu benim.
Hayır, hanımefendi, sadece meseleyi çözmeye çalışıyorum.
Bunu alıyorum. Hayır, hayır, ne yaptığını sanıyorsun sen?
Sizin için elimden geleni yapmaya çalışıyorum, lütfen.
Hayır, hayır.
Vücudunuzla dalga geçmiş değilim.
Şu an yaptığın tam olarak bu.
Hayır, hayır, hayır hanımefendi.
Buraya gelme. Sen rezil ve berbat bir adamsın. Ve burası şişman düşmanı bir restoran. Bunu kasabadaki herkesin öğrenmesini sağlayacağım.
Tanrım, ne yapacağım bilmiyorum.
Seni mahvedeceğim. Yolumdan çekilsene aptal.
Oo.
Hazırlamam gereken 6 siparişim var. Ona yarın gelmesini söyleyebilir misin?
Pekala, tamam.
Teşekkürler.
İyi akşamlar efendim. Ne yazık ki 10 dakika sonra kapatacağız ve mutfağımız gelen siparişler sebebiyle tamamen meşgul. Yeni sipariş alamayacağız efendim.
Hala 10 dakika var. Sipariş alabilirsiniz.
Normal şartlarda bunu seve seve yapardım ama hazırlamamız gereken 6 telefon siparişi var ve mutfakta çalışan tek kişi var.
Şu anda burada olduğuma göre öncelik hakkım olmalı. Sipariş verebilirim.
<clears throat> Pekala, size ne getirebilirim?
Neden buradayım bilmiyor musun sersem? Bu berbat mekana iki al bir öde saçmalığı dışında niye gelinir ki? Peynirli pizzadan istiyorum ve yanında mantarlı olandan alacağım.
İçecek bir şey ister misiniz?
Hayır, başka bir şey istemez. Su getir yeter.
Tamam. Anlatmaya çalıştım ama dinlemedi.
Ah, peki. Evet.
İki pizza istiyor. Biri peynirli, diğeri mantarlı. Bak bak, özür dilerim.
Peki tamam. Tamam.
Tatlım.
Gianni Romano?
Tam karşında duruyor dostum.
Korsika Pizza'nın sahibi.
Doğru bildin.
Bil bakalım ne oldu, bu senin için.
Bölge lezzet ödülü mü? Belediye başkanından takdirname mi? Evet, belki de fotoğraf da çektiririz. Duvarları yeni boyattım.
Tebligatı aldınız Bay Romano, mahkemede görüşürüz.
Tamam.
Ne istiyormuş?
Hiçbir şey. Sadece adres sordu. Hepsi bu.
Hey! Hey! Merhaba hey! Buraya bakan yok mu? Kime söylüyorum? Buradayım hey!
Tamam, tamam, tamam. Geliyorum.
Duymuyor musun?
Evet. Her şey yolunda mı?
Sen buna pizza mı diyorsun? Bu pizzada hiç sos yok.
Aa üzgünüm, iyi değil miydi?
Hayır. Sos koymayıp ucuza mı kaçıyorsun? Aptal mısın sen? Az önce ne dedim ben? Bu pizzada sos yok.
Adil olmak gerekirse pizzayı son dilimine kadar süpürmeden önce bunu bize söyleyebilirdiniz.
Anlamadım.
Demek istediğim, biraz daha önce söyleseydiniz size hoşunuza gidecek başka bir pizza yapabilirdik ama siz hepsini yemişsiniz.
Sen benim kilomla mı dalga geçiyorsun?
Bunun kilonuzla en ufak bir ilgisi yok. Demek istediğim...
Hey millet, beni dinleyin.
Hayır, hayır hanımefendi.
Korsika restoranındayım ve bu adam kilolu olmamla dalga geçti.
Bunu nereden çıkarttınız?
Buraya asla gelmeyin, burası berbat bir yer.
Aklımın ucundan bile geçmez. Fiziksel özelliğinizle dalga geçmedim.
234 Trot Bulvarı'nda buraya gelmeyin.
Kilonuzla dalga geçmiş değilim. Sadece 2 al 1 öde kampanyasıyla yeterince cömert davrandığımızı söylüyorum. Ama siz pizzayı bitirene dek bir şey demediniz.
Bunda sos yok, bunun için para ödemeyeceğim.
Hayır, bakın size ne diyeceğim. Onlara pizzanın kuru olup olmadığını soralım. Ne dersiniz?
O benim, ne yaptığını sanıyorsun?
Hayır. Hanımefendi, yapmaya çalıştığım şey anlaşmazlığı adil bir biçimde çözüme kavuşturmak.
Bunun için para ödemeyeceğim, bunu alıyorum. Alamazsın Benim pizzam.
Aklım Mı kaçırdınız?
Seni sersem benim pizzam.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Delirdin mi sen?
Tatlım, tatlım bak. Tamam hanımefendi, biraz mantıklı olalım. Sadece pizzalardan birinin parasını ödemeye ne dersiniz? İkisini birden değil.
Hayır, hayır, hayır. Artık çok geç. Hayır, tekini bile ödemeyeceğim. Ben gidiyorum. Sen aşağılık ve korkunç bir adamsın. Ve burası şişmanlara hakaret eden bir mekan. Kasabada herkesin bunu bilmesini sağlayacağım.
Tanrım.
Seni yok edeceğim.
Hanımefendi, hanımefendi.
Gidiyorum.
Oh. Bu da ne? Bağnaz mı? Kim? Bunlar da ne böyle? Hey, hey sen! Tüm bunlardan haberin var mı?
Görmedin mi?
Neyi?
İnternette dolaşan bir video var. Ve görünüşe göre buranın sahibi tam bir pislik.
Ne?
Zavallı engelli bir kadını utandırmış.
Bu
Bu berbat. River yemek sayfasına bıraktığı yorumu okudum. İşte, evet.
River yemek sayfası.
Bu iş yeri batacak.
Sen neden bahsediyorsun?
Batacak dost.
Kilosuyla alay etmek mi?
Hey millet! Korsika restoranındayım. Bu adam şişmanlığımla dalga geçiyor. Buraya asla gelmeyin.
Öyle bir şey yaptığım yok.
Burası berbat bir yer.
Kimsenin kilosuyla alay etmiş değilim.
234 Bulvarı. 42 numara. Ah, seni görmek ne güzel.
Sen hayatımı mahvettin. O videoyu yayınladıktan sonra işime ne olduğunu biliyor musun? Restoranımın kârı hızla düşmeye başladı.
Bu umurumda bile değil. İşsizlik maaşı alıp almayacağını öğrenmek için geldin. İsmin?
Gianni Romano.
Pekala, internetten işsizlik başvurusu yapmışsın bile. Kontrol için çağrıldın. Pek çok adi göçmen sistemi kandırmak için her türden numaraya başvurabiliyor.
Adi göçmen mi? Hayır, ben burada doğdum ve burada büyüdüm. Buradayım çünkü artık işimi devam ettiremiyorum. Gönderdiğim video yüzünden, senin yüzünden. Sonunda kâr etmeye başlamıştım. Ve sen bunu mahvettin.
Gerçekler yüzünden hayatını mahvettiğim için üzgünüm.
Hayır, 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 hayır. Orada gerçek yoktu ve sen de bunu biliyorsun. Sanki sana karşı bağnazlık yapıyormuşum gibi konuştun. Seninle dalga geçtiğimi, sana korkunç davrandığımı söyledin. Ama yapmadım. O pizzaların parasını ödemek istemiyordum ve ödememek için bahane uydurmaya başladın.
<laughs> Oh, lütfen başlamayalım pizzacı çocuk. Görmedin ama bunu düşündün. Tıpkı diğer herkes gibi. Tekerlekli sandalyemle yanlarından geçtiğimi gördüklerinde iğrenç şeyler söylüyorlar. Sakın bana bunu düşünmediğini söyleme.
Bak, başkaları adına konuşamam. Sadece kendim için konuşabilirim. Ve hayır, böyle şeyler düşünmüyordum. Asla böyle şeyler düşünmem. Ben sadece durumu çözmeye çalışıyordum. Ve neredeyse hepsini yediğin pizzanın parasını vermen gerekiyordu.
<laughs> Yine o cümleye geri döndün ha? Bütün gün bekleyemeyiz. Dosyanda bir iflas durumu belirttiğini görüyorum.
Sen korkunç bir insansın, bunu biliyor musun?
Korkunç olan ben değilim. Dünya berbat bir yer. Burada işini bırakmaya karar verdiğin yazıyor. Kalmanı öneririm çünkü işsizlik maaşı almaya hak kazanamazsın. Sana iyi günler dilerim. Hey! Baylar, Riverside'ın her yerinde sizi arıyordum.
Bizi nasıl tanıdın?
Dalga mı geçiyorsun? O şapkayı Mars'tan bile görürüm. Pizzacının sahibiyle kavga ettiğim gün siz de orada bulunuyordunuz, öyle değil mi?
Evet.
Evet.
O videoyu viral yapabilmenizin bir yolu var mı?
Evet ama video hala elimizde mi bilmiyorum.
Evet, elimizde. Hala grup sohbetinde ama bizim karımız ne?
Kesinlikle.
100 dolara ne dersiniz?
Tamam.
Evet, güzel.
Anlaştık.
Teşekkür ederim.
Viral hale getirin.
Emin olabilirsiniz.
Gianni, bana paradan bahsetmeliydin.
Senin ve çocukların endişelenmesini istemedim.
Hey. Hey, bana bak. Ben güçlüyüm. Mücadeleden korkmadığımı biliyorsun ve senin yanındayım. İyi günde, kötü günde. Son bir pizzaya ne dersin? Eski günlerin hatırına. Hadi. En sevdiğinden.
Hey, Tanrı'ya şükür açıksın.
Merhaba.
Hey, hey çocuklar, içeri gelin açıklar.
Hey dostum, burada neler oluyor?
Gio, izlemedin mi? Şu çılgın tekerlekli sandalyeli kadın internette bir video yayınladı ve yaptıkları hakkında gerçekleri anlattı.
Ne? Dediğinden bir şey anlamıyorum.
Hayır ciddiyim, inanmıyorsan kendi gözlerinle gör.
Hey Riverside, yalan söyleyip bir adamın hayatını mahvettim ve şimdi olanları düzeltmek istiyorum.
10 bin dolar toplamak için bir hayır işi başlatıyor. Şimdiden 8 bin dolar topladı bile. Ve biz de tekrar ayağa kalkmamız için pizza alacağız.
Vay canına. Dükkan biraz dağınık gibi ama elbette bunu halledebiliriz. Evet, evet, hadi oturun. Hadi keyfinize bakın. Tatlım, pizza yapmamız gerekiyor. Harika olacak, vay canına.
Hemen döneceğim.
Merhaba.
Merhaba. Bana işini kaybettiğini söylediler.
Evet, öyle oldu.
Evet, internet. Komik öyle değil mi?
<laughs> Evet. Ama şimdi iyiyim. Topladığımız para, bunun için sana bir çek göndereceğim.
Hayır, bunu yapmana gerek yok. Bana çek göndermene gerek yok.
Evet, bence var.
Hey, neden gelip bizimle pizza yemiyorsun?
Artık bunu ödeyecek param yok.
Ödemeyi boş ver benden, tamam mı? Gel hadi. Karımı göreceksin, çocuklarımla tanışacaksın, eğleneceğiz.
Emin misin?
Lütfen. Sorun yok. Seni affediyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ne zaman istersen. Lütfen önden buyur.